Arkadaşlar merhaba. Bugün noktalama işaretlerine bir göz atalım. Şimdi noktalama işaretlerinde ilk bakacağımız noktalama işaretimiz nokta. Ama nokta tabii biraz daha diğer işaretlere göre kolay. Çok fazla üstünde durmadan şöyle bir iki cümleyle geçeceğiz. Daha sonrasında işte virgül, noktalı virgül, iki noktaya bakacağız. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Nokta nerelerde kullanılır? Bir kere tamamlanmış cümlelerin sonunda nokta kullanırız. Bunu herkes biliyor. Tamamlanmış bir cümlenin sonunda nokta kullanılır. Bugün hiç tadım tuzum yok. Tamamladım cümleyi. Cümlenin sonuna noktayı koydum. Başka nerede kullanırım noktayı? Saat ve dakikaları ayırmada nokta işaretini kullanırım. Saat ve dakikaların arasına hangi işaret geliyor? Dikkat edin. Sakın ha iki nokta değil. Saat ve dakikaların arasına nokta gelir. 11'de buluşalım gibi bir cümle mesela. 11.00 araya saat ve dakikaların arasına hangi işareti kullandım? Çok dikkat, noktayı kullandım. Küçük bir hatırlatma. Eğer saat tam saatse 00 da demezdim. 11'de derdim. Bunu daha önceki videolardan zaten biliyoruz. Peki tarihlerin yazımında mesela 20.05.2020 yazarken tarihlerin arasına yine noktayı kullanabilirim. Ya da sayıları üçerli basamaklarla gösterirken yine noktayı kullanabilirim. Mesela 4000. Üçerli basamaktan sonra ne yapıyorum? Noktayla ayırıyorum. Ya da 24.000 gibi üçerli basamaktan sonra 3 basamaktan sonra sondan başlayarak noktayı kullanıyorum. Nerede kullanırım başka noktayı? Sıra belirten sayıların sonunda nokta kullanılır mı bu ıncı inci eki yerine? Mesela sınavda 6. oldum. Sınavda 6. oldum. Incı diye ek getirip ayırmaktansa oraya bir nokta işaretini koyabilirim. 6. oldum gibi. Şimdi dikkat, önemli bir yer. Peki kitaptan cümlemiz şöyle olsaydı. Kitaptan 6. 7. 8. ve 9. soruları çöz diye bir cümle olsaydı. Bu kullanım sizce doğru mu? Hemen bir düşünün. Kitaptan 6. 7. 8. ve 9. Bakın bu kullanım arkadaşlar doğrusu şöyle olacak. Eğer sıra belirten sayılar ard arda dizildikleri zaman ne yapmam lazım? Buradaki noktalama işaretini koymamam lazım. Kitaptan 6, 7, 8 ve 9. soruları çöz. Bakın ıncı eki olan noktayı kullanmadım. Virgülle ayırıp en son kullandım. Buna da çok dikkat ediyoruz. Tamam mıdır?
Noktayı bu tarz yerlerde kullanabiliriz. Yani noktadan zaten çok üstüne düşerek soru çıkmıyor ama yine de ne yapıyoruz? Şurası mesela çok önemli. Olası bir soru olabilir. Kafada karıştırabilir. Buna biraz daha dikkat ediyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Noktayı çok fazla üstünde durmayacağım. Dediğim gibi geçiyorum. Asıl önemli olan sık karıştırılan bir yer. Virgül işareti ile çok dikkat edin. Noktalı virgül. Benim kendi öğrencilerim tarafından da hani oldukça karıştırılan konular aslında. Herkes de çok net ayrımını aslında çok bilmiyor. Şimdi arkadaşlar virgül ve noktalı virgülü nasıl ayırt edeceğim? Virgülü aslında cümlede küçük kardeş olarak düşünebiliriz. Noktalı virgül bu küçük kardeşin abisi olarak düşünebilir. Şimdi birini küçük kardeş, birini abi olarak düşünelim. Bunlar sürekli böyle işte annesi iş buyurduğu zaman şöyle diyorlar. İşte ben şu işi yaptım, abim bu işi yapsın. Abisi diyor ki ben bugün bu işi yaptım, kardeşim yapsın. Bakın bunlarda aslında bir görev dağılımı var. Nasıl? Önce bir cümlede kullanmam gereken noktalama işareti şu arkadaşlar. Eğer ben virgülü cümlede kullanabiliyorsam, virgül benim işime yarıyorsa o zaman virgülü kullanacağım. Ama cümlenin içinde virgülü kullandım. Artık cümlede başka bir virgül tarzında bir noktalama işaretine daha ihtiyacım var. O zaman virgül diyor ki cümlede, ya diyor ben şu an şu işi yapıyorum diyor. Ben artık başka bir görevde bu cümle içinde kullanılamam diyor. Kime başvuruyoruz o zaman? Virgülün cümle içinde bir görevde bulunurken, görevini tamamlarken benim noktalama işareti olarak noktalı virgüle başvurmam gerekiyor. Yani kısacası bir cümle içinde virgül yoksa noktalı virgülü de kullanmayız. Şöyle diyelim. Ama virgül varsa, virgül bir görevde kullanılıyorsa o cümlede ve başka bir görevde bir noktalama işareti daha kullanacaksam işte o zaman neyi kullanıyorum? Noktalı virgülü kullanıyorum. Abi kardeş ilişkisi gibi düşünebiliriz. Şimdi bakın ne demek istediğim daha net anlaşılacak. Şimdi arkadaşlar virgülün en çok kullanılan görevlerinden bir tanesi. Virgül eş görevli sözcükleri ayırmada kullanılır. Doğru mudur? Evet. Eş görevli sözcükleri ayırmada kullanılır. Hadi ayıralım eş görevli sözcükleri. Sınıfta, Ali virgül Ayşe virgül Ahmet oturuyor diye bir cümle olsun. Cümlemiz bu. Şimdi oturuyor yüklem. Oturan kim? Ali. Oturan kim? Ayşe. Oturan kim? Ahmet. Hepsi cümlede özne görevinde mi? Bakın görevleri aynı bunların, bu kelimelerin. Eş görevli sözcükler. Eş görevli sözcükleri ne yaptım? Virgül sayesinde ayırdım. Geldim noktalı virgül. Bakın görevleri birbirine çok benzeyecek. Eş görevli sözcükler varsa cümlede, ayrıca o eş görevli sözcükler belli bir niteliğe göre gruplandırıldıysa, grup oluşturulduysa grubu göstermede noktalı virgülü kullanırım. Bakın gruplandırmada kullanırım. Gruplandırmada kullanılır. Ne demek istiyorum? Cümleyi biraz daha genişletelim. Sınıfta Ali virgül Ahmet virgül Hüseyin virgül Gizem virgül Aylin vardı. Bakın cümlem böyle olsun. Kim vardı sınıfta? Ali, Ahmet, Hüseyin, Gizem, Aylin. Eş görevli sözcükler sıralanmış mı? Evet sıralanmış. Virgülü kullandım mı? Evet virgülü kullandım, çok güzel. Ama burada gözden kaçırmamamız gereken küçük bir detay var. Ali, Ahmet, Hüseyin erkek mi? Gizem, Aylin kız mı? He, burada erkekleri bir tarafa, kızları bir tarafa toplayarak gruplandırma yapmış. Şimdi dikkat. Gruplandırmayı virgül diyor ki küçük kardeş. Ya diyor ben diyor şurada eş görevlileri ayırdım. Ben artık bir de gruplandırma yapamam. O işe ben koşamam. Her işe ben mi koşacağım diyor. O zaman kimi çağırıyoruz? Abisini. Gel bakayım, gel gel gel. Senin burada bir görevin var. Şu gruplandırmayı da sen yap. Mantık anlaşıldı mı? Tamamsa devam edelim. Şimdi eş görevli sözcükleri ayırdık ve gruplandırmayı yaptık. Sıralı cümlelerde virgülü kullanır mıyım arkadaşlar? Hemen yazalım. Sıralı cümlelerde virgül. Şimdi sıralı cümlelerde cümleleri ayırmak için diyelim. Cümleleri ayırmak için virgül kullanılır.
Hadi bir sıralı cümle yapalım. Eve geldi virgül yemek yedi nokta. Şimdi arkadaşlar cümle yüklemi olan kelimelerin topluluğudur. Şimdi bakalım. Geldi yüklem, yedi yüklem. Bu cümleleri şöyle yazabilir miydim? Eve geldi yüklemi olan bir cümle nokta. Yemek kelimesinin y'sini büyüttüm. Yemek yedi. Bakın elimde iki tane cümle var aslında. Ama noktayla ayırıp iki cümle yapmaktansa cümleleri virgül sayesinde başlayan harfi büyütmeden virgül sayesinde ne yaptım? Ayırdım. Sıralı cümleleri kim ayırırmış? Virgül ayırırmış. Hadi bir de noktalı virgülle bir bağlantısını kuralım. Sıralı cümlelerin içinde herhangi bir tanesinde, bakın ilkinde ya da ikincisinde, üçüncüsünde olmak zorunda değil. Olan sıralı cümlelerin herhangi bir cümlesinde virgülü kullandıysam sıralı cümleleri noktalı virgül ile ayırırım. Yine bağlantılı. Bakın bütün maddeleri birbiriyle bağlantılı olacak. Şöyle yazalım. Kullanılan cümlelerin içinde, kullanılan cümlelerin içinde virgül varsa sıralı cümleyi ayırma görevi kime düşer? Görevi noktalı virgüle düşer. Çünkü virgülü kullanırsak virgül, virgül isyan eder. Ya ben başka yerde kullanıyorum, beni niye kullanıyorsun der. Şimdi dikkat. Bir örnek yazalım. Peki örneğimiz şöyle olsun arkadaşlar. Sıralı cümleleri bir yazalım. Yaşam virgül herkese eşit davranmaz virgül bazen insan yorulur. Şimdi arkadaşlar, şimdi dikkat. Yaşam herkese eşit davranmaz. Bazen insan yorulur dedim. Burada kaç tane cümle var? Yaşam herkese eşit davranmaz. Bakın yüklemi buldum. Bazen insan yorulur yüklemi buldum. Yani buraya nokta B'yi büyütüp iki cümle halinde yazabilirdim. Demek ki burada iki tane cümlemiz var. Ama dikkat edin. Şimdi buradaki cümlenin içinde ben virgülü kullandım. Bakın buradaki virgül bana şunu diyor.
Eşit davranmayan yaşam, özne. Virgül diyor ki ben burada özneyi belirtmek için kullanıldım. Bakın birinci cümlenin içinde virgülü kullanmışım. Hemen isyan ediyor burada da kullanınca. Ya beni diyor bir de niye sıralı cümleyi ayırmada kullanıyorsun ki diyor. Her şeyi ben mi yapacağım diyor. O zaman kim yapacak? Noktalı virgül. Virgülün görevini tamamladığı cümlelerde neyi kullanıyorum? Noktalı virgülü kullanıyorum. Anlaşıldı mı? Hocam şimdi hemen aklınıza tabii soru takılabilir. Birinci cümlede virgül olmasaydı, ikinci cümlede virgül olsaydı. Bakın illa virgülü önce ilk işaretin virgülü kullanıp daha sonra noktalı virgülü kullanmak değil. Belli başlı kuralları var. Bakın noktalı virgülün kuralı gruplandırma yapabilir. Ondan sonra işte ne dedik burada? Sıralı cümlelerde sıralı cümlelere ayırabilir. Yani bazen insan yorulur. Yaşam herkese eşit davranmaz. Yani tam tersi olsaydı. Bazen insan yorulur, virgül. Yaşam, virgül. Herkese eşit davranmaz olsaydı. Bakın yapmam gereken şu. Aa, ben buraya hemen virgülü koydum. Buraya noktalı virgülü koyayım değil. Bu sıralı cümle ise sıralı cümleleri bul. Sıralı cümlenin birincisinde, ikincisinde, üçüncüsünde hiç fark etmez. Sıralı cümleyi noktalı virgülle ayıracaksın. Tamam mı? Görevi var. Yani ilk önce virgülü kullanma şartımız yok. Noktalı virgülden sonra da virgül kullanılabilir. Önemli olan maddesine bağlantılı gitmek. Tamam mı? Birinci cümlede virgül yok. Virgülü kullanabilirdim. Ama geldim, ha ikinci cümlede virgül var. O zaman sıralama işi noktalı virgüle aittir diyeceğim. Tamam mı buraya kadar? Sıkıntımız var mı? Şimdi devam edelim. Virgülün bir diğer görevi. Anlam belirsizliğini gidermek için virgülü kullanırız arkadaşlar. Anlam belirsizliğini gidermek için. Gidermek için virgülü kullanırım. En çok da buradan soru geliyor zaten. Mesela roman çocuğu anlatıyor. Ya da anlam belirsizliğini gidermek için, özneyi belirtmek için. Bakın roman çocuğu anlatıyor derken ben şunu anladım. Bir kitap var. Kitap roman çocuğu anlatıyor. Yani kitapta roman çocuk anlatılıyor. Nasıl çocuk? Roman çocuk.
Şimdi tamlamayı bölemeyeceğim. Ya da başka birisi şunu anladı. Roman çocuğun hayatını anlatıyor. Roman çocuğu anlatıyor. Bakın cümlede iki farklı anlam çıktı. Ne yapıyorum? Ha, iki farklı anlam çıktı. O zaman ben tek bir anlama indirgeyebilmek için buraya bir virgül koyayım ki herkes yani farklı farklı